yirmi sekiz Mayıs Muzaffer abiden çok güzel bir çupra. Rastgele Muzaffer abi.
Herkese rastgele. Yıldıray Balık Avı.
yirmi sekiz Mayıs. Aldın mı almadım? Almamış. Muzaffer abiden güzel bir çupra. Kaldır abi hemen. Hemen kaldır. Çok güzel Muzaffer abi maşallah. Şöyle. Yıldıray Balık Turları.
Profesörün gelişi. Yıldıray Balık Avı rastgele.
Evet. Rastgele abi. yirmi sekiz Mayıs. Günlerden salı. Şeref Baba çekiyor.
Evet Şeref Usta.
Kaldır abi. Çok güzel.
Gelsin çupralar.
Harika bir çupra daha. Rastgele abi. Kaçırma, kaçırma, kaçırma hemen. Yıldıray Balık Turları. Günaydın arkadaşlar. yirmi sekiz Mayıs. Muzaffer abinin çok güzel bir istavriti geldi sabah suyunda. Maşallah ölmeyi unutmuş. Rastgele.
Herkese rastgele arkadaşlar. Yıldıray Balık Avı.
Yıldıray.
Evet, yirmi sekiz Mayıs Salı, Yıldıray Balık Avı. Ahmet kardeşimiz çuprasını çekiyor. Evet, geliyor çupramız arkadaşlar. Aynayı gördük. Çok güzel Ahmet. Çok güzel, harika, harika, mükemmel. Rastgele kardeşim, rastgele.
Sağ ol.
Şöyle Ahmet sana da göreyim. Rastgele.
Yıldıray Balık Turları.
Evet, Yıldıray Balık Avı.
Evet. Yıldıray Balık Avı ile yirmi sekiz Mayıs Salı. Çupralar. İnşallah.
Evet, Yıldıray Balık Avı.
Zafer amca.
Profesör yine konuşturdu.
<laughs>
Özlemiş balıklar beni, özlemiş.
Hadi bakalım, bereket.
Herkese rastgele.
Bereket olsun Muzaffer amca. Açtım. Oo maşallah. Evet. yirmi sekiz Mayıs Salı.
yirmi sekiz Mayıs.
Yıldıray Balık Avı ile Çupralar.
Buralar.
<laughs> İnşallah. Hadi bakalım Ahmet abi, bereketli olsun, rast gelsin.
Sağ, sağ ol kardeşim.
Karnından bir şey, istavrit. İstavrit. Olsun ya. Gerek yok mu? Güzel ya yine de. Ahmet abi.
Küçük küçük ama idare eder. Evet. Aha, pili bitmiş. Neyse tekrar başlattım hadi. Evet. Yıldıray balık avıyla.
Suyu kim koydu ya?
Ben koydum ben ben. Ben koydum.
Sen mi koydun?
Dök istiyorsan biraz. Hı hı. yirmi sekiz Mayıs Salı. Ahmet abi yine çupralarına devam ediyor.
Evet, Yıldıray balık turları. Vallahi oradan çıkmış gözüne girmiş.
Hadi bakalım. Rast gelsin Ahmet abi. Evet arkadaşlar, dostlar, yirmi sekiz Mayıs Salı. Hop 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 hop. Maşallah Yıldıray balık avı ile.
Zafer abi. Zafer abi.
Göremiyoruz. Göremiyoruz. Şöyle. Maşallah. Yıldıray balık avı ile çupralar. <laughs> Hadi bakalım abi, bereketli olsun. Rast gelsin. Evet, yirmi sekiz Mayıs.
Sarı kanat lan. Süper oldu bu be.
İstavrit'in büyüklüğüne bak maşallah. Maşallah. Tamam dayı, çıkar çıkar. Hadi bakalım rast gelsin.
Eyvallah.
yirmi sekiz Mayıs Abdullah abinin güzel bir levreği. Rastgele abi.
Ol. Yıldıray Balık Avı turları.
Rastgele. At hemen at, hiç bekleme.
He?
Bak abi ileride vuruş var.
Yıldıray Balık Avı yirmi sekiz Mayıs Salı. At çek, çupra devam. Ahmet kardeşimiz arka arkasını çekiyor.
Evet. Yıldıray balık turu.
Evet, videocumuz ben Muzaffer. Evet, çok güzel, harika, harika, çok güzel. Evet kardeşim Ahmet, rastgele.
Hepinize rastgele.